Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Raid Shadow Legends'deyiz yeniden ve bildiğiniz üzere yeni bir etkinlik geldi. Çağırma havuzu adı altında kristallerle, prizma kristalleri, prizma parçalarıyla yapacağımız çağırmalar olacak bundan sonra. Ee, şöyle ki yirmi kristale bir şampiyon çağırabiliyoruz arkadaşlar. Bir hero çağırabiliyoruz. Ee, belirli bir havuzdan seçiliyor bunlar. Ee, sürekli olarak değişiyor. Şu anki havuz, yani bir hafta sürecek olan havuz şurası arkadaşlar. Niresan Birliği. Nairesan Birliği veya Nairesan daha güzel geliyor kulağa, değil mi? Nairesan daha hoş geliyor kulağa. Ama buradan da sanırım hepsi yok. Yani belirli hero'lar seçilmiş, evet. Şöyle bir baktığımız zaman gayet güzel. Özellikle ikinci sıra ve onun dışında birdeki e, Elva yine e, güzel. Kyoko fena değildir, değil mi? E, Michinaki gayet iyi bir hero yine diyebiliriz arkadaşlar. E, bizim epiklerden de tabii ki toprak büyücüsü var. E, Kırsaçlı Kont var. Dezavantaj bloklamaya ihtiyacı olanlar için. Bu hesapta mı yoksa başka bir hesapta mı? Bu hesapta değil ama başka bir hesapta buna ihtiyacım var benim de. Gibi gibi. Ee, şimdi hesaplarımızda bunları bir açalım diyoruz. Zaten otuz tane bedava verdiler. Ee, otuz tane bedava verdiler ve şu açıklamayı yaptıklarında ee, tam olarak istedik, yani tam olarak olacak şeyler belli olmadığı için video çekmek istemedim. Ancak e, şurada şampiyon çağırmaya yetecek prizma kristalleriniz yoksa kalan kristalleri gelecekteki çağırma havuzu etkinliklerinde kullanabilirsiniz ifadesi e, birden fazla kristalle açılacağını zaten e, bize söylüyordu aslında. Burada bir ipucu vardı. Ben on taneyle açılır diye düşünüyordum. yirmi taneyle açılıyormuş. E, şu an itibariyle ben henüz bir etkinlik göremedim bu e, kristalleri nasıl kazanacağımıza dair. E, ancak ileride etkinliklerden de geleceği e, işte karşımızda burada çıkıyor arkadaşlar. Bunun dışında e, bu parçaları kullanmazsanız, benim şimdi otuz tane parçam var. E, her birimizin bedava olarak otuz tane parçası oldu. otuz level üstü arkadaşların. E, bu parçaları kullanmazsanız da kendisi otomatik olarak kullanacak arkadaşlar. Yani bunun kaç tanesiyle açılıyor? yirmi tanesiyle açılıyor. yirmi tanesini kendisini kullanacak. on tanesi bir sonraki etkinliğe kalacak şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Peki o zaman e, başlangıcı yapalım mı? Güzel de oranlar varmış. Oranlara da bir bakalım. yüzde üç efsaneye, otuz yedi epik, altmış nadir ihtimalleri. Hadi bakalım gelsin şöyle güzel bir. Allah, neyimiz eksikti bu hesapta? Aa, bir D P S güzel. Ha, D P S'imiz varmış gerçi.
Vallahi ne verirsen bize uyar be. <laughs> Brogni de güzel olur ama. Valkür Brogni değil mi? Fena olmaz. Hadi bakalım. Epic aldık. Evet, Melga. Melga iyi bir Epic. Severiz. Ee, özellikle grup savaşlarında gayet güzel bir hero arkadaşlar. Yine bir diğer hesaptayız. Böyle helikatlı güzel bir hesabımız daha var. Bu hesabı özellikle e, Brogni çok güzel olur. Efsanevi olarak. Epic olarak da Kırsaçlı Kont e, benim çok işime yarayacak. Çünkü ona göre uygun bir kompozisyon var aklımda diyebilirim arkadaşlar. E, hadi bakalım gelsin. Simyacı Avir. Ya nadir de vermezsin abi. Şu etkinliği yapmışsın ya. YouTube çekiyoruz değil mi? Hani <laughs> bir özendir. Sen nasıl satacaksın bunları? Gerçi almayın arkadaşlar. Almayın yani. Hiç gerek yok şunlara. Bu şekilde elde edilir. Neyse devam. Ve son hesabımızdayız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu hesapta da Helicat, Draco, kafa parçalayan da kurabilirim. Ee, aslında aklımda Helicat, işte Kırsaçlı Kont, Ninja, Draco tarzında bir e, build de var. Onu da kurabiliriz diye düşünüyorum. Peki ne gelsin? Valla Trun da gelsin be. Hah, güzel olur. Murnik de güzel olur. Kimi de çok tatlı olur. Valla olur, bir efsanevi versen çok güzel olmaz mı? Hadi. Geldi bu sefer. Ve bir nadir daha almış bulunuyoruz arkadaşlar. O zaman şu mavimizi de açalım. Buradan da yine oyunun en ünlü hero'larından biri Kylie kapmış bulunuyoruz. Peki, e, söylediğimiz gibi arkadaşlar çağırma havuzu e, bu şekilde yeni bir etkinlik. E, eğer otuz level üzerindeyseniz e, sizlere dükkandan bedava bir şekilde otuz kristal verecektir arkadaşlar. Bunun on kristali sonraki etkinliğe kalıyor eğer e, bir alım yapmazsanız veya etkinlikler gelecek mi gelmeyecek mi henüz bilmiyoruz. E, şurada böyle bir etkinlik var. E, yine klasik kart çevirme etkinliği. Kalıntı aksesuar e, kazanmak ve yükseltmekle e, oluyor. Ama bunun içine baktığımızda bunun içinde de e, henüz öyle bir e, kristal göremedik arkadaşlar. Belki ha yok, bu da bunu zaten bitirmişiz. Tamam. Evet, henüz bir etkinlik göremiyoruz. Bakalım zamanla gelecektir bu tür etkinlikler arkadaşlar. Eğer söylediğim gibi kullanmazsanız buradaki kristaller sonraki etkinliğe gidecek. Ama burada otuz kristaliniz varsa otuzu da gitmeyecek arkadaşlar. Sadece on tanesi gidecek çünkü diğer yirmisiyle kendi kendine bir açılış yapıp sizin şurada sandığınıza, gelen kutunuza gönderecekler arkadaşlar. Bu da bilginiz dahilinde olsun.
Peki, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.